Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Haziran 2021 Çarşamba, seansı kapattık. Artık bugün de bitti. Endekste stabil hareketler devam ediyor. Şu an önümüzdeki grafik BIST 100 endeksinin saatlik 60 dakikalık grafiği. Gün içinde de bir video çekmiştim. 1-1,5 dakikalık. Eğer öğleden sonra Avrupa'da ve Amerika vadelilerde satış derinleşirse bizi de etkisi altına alır diye. Fakat orada satış derinleşmedi bugünlük. Orada tabii bir düzeltme hareketi bekliyor herkes. Sadece ben değil. Dolayısıyla bizim endeksimizin bu kadar stabil hareket etmesinin sebebi de belki de bu olabilir. Yabancılar da girmiyor hisseye. Yerliler de artık alıştı herhalde. Her ihtimale karşı elimizde kalmasın diye hisseye girmiyorlar. Saatlik grafiğe baktığımızda yaklaşık 12-13 gündür aynı bant üzerinden hareket ediyoruz. Şu bandı göstermiştim zaten size daha önceki videolarımda. Biz bu süre zarfındaki gördüğü en yüksek tepe ile en düşük yer arasında bir fibo attığımızda tepenin 1453 olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Bugün tekrar oraya kadar geldi. 1453'ü gördük, süratini görmese de. Fibo'nun üst noktasında hareket ediyor şimdilik. Yarın ve Cuma günü umut ederiz ki bu 1453'ü kırar. Daha sonra da bu bant desteğindeki bölgeyi, burası da yaklaşık kaça tekabül ediyor? 1458, 1460 civarında bir rakama tekabül ediyor. 1460'ı da kırdıktan sonra daha önce bırakmış olduğumuz gap boşluğunu doldurmak üzere bir yola çıkacağını düşünüyoruz. Bu pozitif senaryo. Tabii şu anda pozitif konuşuyoruz. Neden? Bollinger bandının orta kısmının üstünde her halükarda endeksimiz. Bollinger bandının orta çizgisi nereye gösteriyor? 1448 gösteriyor. Bugün 1449.17'den kapattık. Eğer bunun altına sarkarsa tabii burada ilk desteğimiz yine gün içinde bahsetmiş olduğum gibi 1445. İkinci desteğimiz ise bu Fibonacci'nin 23.6'sı 1439 ikinci desteğimiz olacak. Daha sonra 1430. Tabii bu bandın içerisinde hareket ettiği sürece şimdilik bir sıkıntı yok değerli arkadaşlar. Saatlik bazda bakıyoruz endekse. Ama bu bandın altına, yani 1430'ların altına gelirse o zaman sıkıntı başlar. Demek ki bu bandı alta doğru kırdı ve altında yeni bir fiyatlama başlayacak diyebiliriz. Biraz da VİOP 30 bakalım. Saatlik. VİOP 30'da neyi görüyoruz? Burada da yine BIST 100'e göre biraz daha geniş sayılabilecek bir band içerisinde hareket ediyor. VİOP 30 yakın vade.
Burada da yine Bollinger Bandı'nın üst kısmına yakınız. Buradan biraz daha çekmedik. Bilgisayarımız dondu. Evet, üst kısmına yakın, orta kısmının üzerindeyiz. Dolayısıyla burada da negatif konuşacak bir durum yok. BIST de aynı değerlendirmeleri yapabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videolar beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafiklerde neler görüyoruz onları değerlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.